Herkese merhabalar. Fenerbahçe kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. En son 6-4'lük muhteşem bir Nice maçı oynamıştık. Şimdi Konya maçına başlıyoruz bu bölüme. Tabii Nice maçından bir gün ara verip Konya maçına gidiyoruz. 4 gün sonra da Nice maçını oynayacağız. Deplasmanda Fransa'ya gideceğiz. Biraz rotasyon, biraz değil bayağı bir rotasyon yaptık. Evet şöyle 11 hazır çıkıyoruz. Bakalım Kaio Jorge var Santrafor'da. Ali Akman yerine. Epey bir oyuncu değiştirmişiz. Kalede yine Berke ile çıkıyorum. Lig maçlarında mümkün mertebe Berke ile oynuyoruz. Berke de oynamak istiyor. Yani hem onu mutlu etmeye çalışıyorum hem de Müller'i. Bakalım Konya maçı nasıl geçecek bizim için. Umarım 3 puan alırız. Ya 3 puan almayalım, kaybedelim, önemli değil. Sakat olmasın oyuncularımız. Böyle kondisyonlar çok bitmesin. İlk şutu rakip çekti. Oku, Elder. Biz alacağız sanki o topu gibi düşünecektim. Çok iyi <laughs> çıktılar. Kubic çok iyi taşıdı topu boş alana. Stoperler tabii. Stoperler evlere şenlik. Ekrem ve Ravil Tagir ikilisiyle çıktık. Tam bir rotasyon kadrosu abi. Kaybedersek kaybederiz. Korkmayın çocuklar, çıkın. Oyununuzu oynayın. Bak sol beke attı işte. Berke'den isteğim bu ya. Guendouzi döndü. Hayli oynadı. Orta sahada tabii bir Guendouzi var. Arda muhteşem bıraktı. Ah. Ekao. Konseyi Kao. Evet. Atamadı ama Arda'dan çok güzel bir dokunuş geldi orada. Arda aslında Mezzala hücum oynayabilecek fiziksel yeteneğe sahip bir oyuncu değil ama hadi bakalım dedik. Oynatalım dedik. Vinagre muhteşem gönderdi. Konseyi Kao. Aman Allah'ım. Bir gol pozisyonuna girdi, kaçırdı. İkincisinde ağlarla buluşturdu. Yalnız Vinagre'nin muhteşem bir ortası var. Muhteşem gönderdi. Konseyi Kao'da kaleciyi avladı. 26. dakikada 1-0 öne geçtik Kadıköy'de. Empoku. Empoku sen kırmızı kart görebilirsin bence. İkinci sarıyı görebilirsin. Rahmanovic'in boşalttığı alana Kubic çok iyi geldi. Kaleye de iyi vurdu ama az farklı dışarı çıktı. Vinagre'yi 90 dakika sahada tutabilirim. Benim için bir problem yok çünkü Avrupa kadrosunda yer almıyor. Barco'yu da Nice maçında oynatırım tekrar. Vinagre, Muhammed oynuyor hemen önünde.
Ravil. Taha tekrar Ravil. Evet, güzel paslar. Vinagre yine bir şeyler denedi defans arkası ama olmadı. Taha topun geçmesini engelledi. Yine Vinagre soldan geldik. Penaltı. Kaio Jorge'ye penaltı yaptırıldı orada. Ruben Vinagre epey etkili bir maç. 90 dakika sahada kalmasını istiyorum. Umarım kalabilir. Penaltı zaten arkadan direkt müdahale ettiler oyuncuya. Arda topun gerisinde sanırım. Yok, Conceição varmış. İkinci golünü de attı. 2-0. 11. golünü attı Conceição. Saç baş yoldurttu. Çok laf ettik falan ama 11. golünü attı. Ekrem çok kötü. 6.5 ortalama var. Ravil Tagir 6.7. Evet, hadi bakalım Burak. Ravil indirdi. Taha savunmadan, kaleciden oradan buradan sekti ve Kaio Jorge topu ağlarla buluşturdu. Bu taç atışlarında da otomatik olarak stoperi içeri atıyor. Ellemedim ben. Ellemeyeceğim de, saçma bir olay yani. Ravil indirdi. Arda tek dokunuş. Taha vurdu. Savunmadan sekti. Kaleci kontrpiyede kaldı. Kontrpiyede değil. Boşa uçtu. Evet, 3-0. Vallahi rotasyon falan dedi ki adamlar 3-0 yaptı. Barış Alıcı oyuna girdi rakipte. Isidor şeydeydi galiba ya, Alanya'daydı. Aferin Ravil. Tabi burada orta sahayı biraz da Guendouzi topluyor. Dinamo rolünde 7.1 ortalamayla oynuyor. Vinagre yine Kaio Jorge'yi gördü. Kaio Jorge güzel bir aşırtmayla topu ağlarla buluşturdu. Vinagre'nin ikinci asisti. Maşallahı var Vinagre'nin. 51. dakika değişiklik yapalım. Conceição yerine Joelson Fernandes'i attık. Vinagre bugün epey istekli. Hop. Kaio Jorge'nin koşu yoluna rakip savunmada evlere şenlik. Ataberk Dadakdeniz topu yani görmeden yere yattı. Üstünden aşırtma bir vuruştu. Top ağlarla buluştu. Değişiklik yapabileceğim bir oyuncu var mı diye bakıyorum ama bir tek Guendouzi değişikliği yapacağım. Geri kalan oyuncular 90 dakika sahada kalsın. Guendouzi'nin kartı var. Kime atalım Guendouzi yerine? Eyüp Aydın.
Eyüp Aydın'ı atalım Eyüp Aydın'ı. Zaten 4 gün var bir sonraki maçı. 3 gün dinlenir. 20-25 dakikada oynayacak. 25 dakikalık kondisyon kaybını da tamamlar. Oho, Eyüp Aydın. Bu sezonki ilk gol ama muhteşem bir vuruşla ilk golünü attı. 1-0. Kendisinin birinci, takımının 5. golünü muhteşem bir vuruşla ağlara gönderdi. Eyüp Aydın, Muhammed 90 dakika kal oğlum sahada. Dakikalar hızla ilerlerken abi yani nasıl ya? Ya bari bir 10 dakika daha kalsaydı çocuk sahada ya. Bir 10 dakika ya. Ayıp ya vallahi billahi ya. Bu kadar da olmaz ya. Bu oyun niye böyle yapıyor ya? Eyüp Ravil vurdu. Ulan hadi be, 6 gelmedi. Dakikalar hızla ilerliyor. Rahmanovic Empoko indirdi. Rahmanovic tavana çaktı. Gomis'in gol vuruşları böyle yani. Tavana doğru vururdu. Üst ağlara yapıştırırdı topu, evet. 5-1'lik üstünlüğümüz var. Bitecek büyük ihtimalle. Değişiklik yapmayacağız dedik. Zorunlu değişiklikler yaptık. Ravil Tagir. Kaio Jorge bekletmeden Joelson Fernandes'e. Orada bir Arda'yla Verkaç bir şeyler. Burak. Kaio Jorge hat-trick yaptı. Hat-trick oldu değil mi? Evet. Güzel oyun orada. Arda, Fernandes, Burak geldi. Joelson'la oynadı. Tekrar bir verkaç. Kaio Jorge 6. golü attı. Kendisinin 3. takımının 6. golü. Tebrik ediyoruz çocuklar. Çok iyi oynadınız. Rotasyonda süre bulmayan oyuncuları oynattık. Yani Nazım yerine Burak'ı attım. O bile nasıl oynadı yani. Evet, rakibini gole boğdu. Güzel bir maç. <laughs> Çocuk yani oynatacağım diyorum, adam sakatlanıyor. Çok üzülüyorum böyle olunca ya. Kaio Jorge, evet, epey suskundun. Güzel bir maç çıkardın. Hat-trick yaptın. Şimdi bizim için önemli olan Nice maçına odaklanıyoruz. Nice maçına giderken muhteşem bir haber. Francisco Conceicao diz bağı yırtığı sakatlığından dolayı 3 ay sahalardan uzak kalacak ve bu sezonu kapattı artık.
8 gol 11 asistlik. Pardon, 8 asist 11 gollük bir performans. Son maçta çok iyi oynadı. Ondan önceki dönemde de çok iyi gidiyordu ve bir sol kanattan bir de sağ kanattan <laughs> iki oyuncumuzu sakatlığa kurban verdik. Birisini maç içinde, birisini de maçtan sonraki antrenmanda. Yani ne diyelim, şu kara bulutları inşallah dağıtırız üstümüzden. Nice maç önüyle sizlerle birlikteyiz. Yani bir sol bir de sağ kanattan kaybımız var. Yani açık konuşmak gerekirse Muhammed Gümüşkaya bizi çok etkileyen bir sakatlık değildi ama bundan sonra ligde onu kullanırım diyordum. Neyse, Fahrettin Kolçak'ı oynatırız. Genç bir oyuncu. Tamam. Altyapı oyuncusu ama sağ açıkta Fernandes'i kullanacağız. Sol ayağı çok zayıf değil. Çok güçlü de değil. Bakalım neler yapacak. Hazırız. Başlıyoruz. Ali Akman niye üzgün? Yeni bir sözleşme istiyormuş. Yani 10 milyon euro maaş istersin herhalde. 2027 yılına kadar sözleşmem var. O yüzden devam edelim bence. Şimdi maçtan önce sözleşme falan konuşmaya gerek yok. Evet, Konyaspor karşısında bolca rotasyon yapmıştık. Şimdi ilk 11'imize en yakın kadroyla sahaya çıkıyoruz. Evet, biz onları alt edebilecek kalitedeyiz. Unutmadan son geldik. Orta sahanın sağında Calvin Stengs vardı. Burada solda Guri var. Ulan bunlarda sakat falan yok mu? Hep aynı oyuncular var gene herhalde. Delort, Dolberg, Rosario, Norman, Todi. Vallahi billahi ilk maçtaki aynı 11 ile çıkıyorlar. Helal olsun yani. Bizde Conceição yok. Eksik. Bizde de bir Conceição yokmuş canım. Tamam. Çok abartmaya gerek yok. 6-4'ün rövanşı. Erken bulacağımız bir gol. Ve ilk yarı boyunca skoru tutabileceğimiz bir süreç yaşarsak bence bu turu geçeriz. Todibo, Igor Silva, Bryan Gil. Yani evet Brian şu an müdahalenin değeri oldu. Joelson. Çok güzel orta Ali Akman. 6. dakika. Bahsettiğim buydu işte. İlk fitili Bryan Gil ateşledi ama orada. Guendouzi de çok iyi bıraktı. Ali iyi kontrol. Joelson Fernandes tabi hücuma kalkan bir sürü oyuncumuz vardı. Orada pas yanlış olsaydı golü biz yerdik. Çünkü bütün oyuncularımızın yüzü rakip kaleye dönüktü ve topun gerisine geçme imkanı olmazdı artık. Tabii ki de hani mantık olarak rakip kaleye doğru olacak ama en azından yönleri de rakip kaleye doğru olduğu için çıkartamazdık pozisyonu. Thanks. Westergaard. Nathan Ake sarı kart görmüş. Hemen topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. Rakipte de sağ bek Igor Silva kart gördü.
Kanatlardan oynamaya devam edeceğiz. Umarım Igor Silva ikinci sarıyı görür. Guendouzi çok iyi gördü. Ohoho, İrfan bekletmeden muhteşem vurdu. İrfan Can Kahveci. O nasıl bir vuruş? Şiir gibi gol. Barco, Guendouzi muhteşem bıraktı. İrfan çok iyi kapatmış. Çok iyi kapatmış ayağını. 2-0. 29. dakika, ilk maçta olduğu gibi çok hızlı başladık. 2 şutumuz var kaleyi bulan. Toplamda 6 şut var. 0.57 gol beklentisine 2 gol attık. Eyüp Aydın'a da topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. Duran top. Evet. Todibo topu ağlarla buluşturduğu 2-1'i yakaladılar. İlk yarı derken yani dedim ki ilk yarı skoru tutalım. Neyse ben bir gol atıp skoru tutalım demiştim. Eyvah. Oha. Erken bir gol bulacaktık. İlk yarı gol yemeden tamamlayacaktık abi. 2-0 öne geçtik. 2 dakikada 2 gol yedik. Bu nasıl bir kontra yeme şekli ya? Niye kimse yok geride abi? Ne alakası var? En az 3-4 kişinin geride olması lazım ya. Böyle bir duran top şekli yok ya. <laughs> Bak yine isyan ediyorum. Abi korner, hücum. Abi 3 tane adam geride işte. Ya burada olsun. Gene en az 2 kişi olması lazım. Sen niye buradasın benim? Niye defans sağ burada? Sen de git öne. Defans orta saha. Burada kim var başka? Valentin Barco. Bu bayağı bir karışmış buralar yalnız ha. Ben size öyle söyleyeyim. Hadi bakalım şöyle kalsın. Yine en az 2 kişi olması lazım. Niye orada tek kişi kaldık? Bir karambol oldu, bir karışıklık oldu. Neyse bunları düşünmek istemiyorum. Ben niye hiç oyunculara seslenmiyorum? Buradan konuşuyorum ya. Buradan konuştuğum böyle oyunculara gidiyor gibi hissediyorum muhtemelen. Helven yerine Nazım Sangare. Evet, sahaya girsin. Brian Gill çok yorgun. Fahrettin. Burak kapacak mı? Onu düşünüyorum şu an. Fahrettin'i atalım Brian Gill yerine. En azından deriz ki çocuk attık sahaya. 17 yaşında. <laughs> O yüzden kaybettik diye kendimizi avuturuz.
Aferin Müller. Sangare, Joelson, İrfan. Evet genişte oynayın. Yani evet kanat dön. Dön çok güzel. Yani Joelson bu pas yapmana gerek yoktu. Yanında İrfan vardı. Onu atabilirdin. <laughs> Kim o? Nathan Ake. Önde presi başarıyla yapıyorlar ama biz defanstan kısa pasla çık talimatını kullanmıyoruz zaten. Buna rağmen hani bir son şeyde çok gereksiz uzun top atıyoruz. Eyvah sağ bek. Oo. Wo Yeng Yong muydu? Neydi o? Göremedim. Yeong. Yani Nathan Ake yerine de buraya artık Taha Altı kardeşi atacağız. Zaten elimizde oyuncu değişikliği hakkı kalmadı. Hani oyuncumuz kalmadı. Allah hücum ağırlıklıya devam edeceğiz. Zaten FM'de ne zaman kapanırsan gol yiyorsun. Rakip de öldü bitti ya. Onların da kondisyonları bitti. Aferin Joelson. Ali. Fahrettin muhteşem bir tek top. Ulan İrfan yetişemedim be. Sen de çok yorgunsun anlıyorum. Yetişsen var ya başka bir hikaye olurdu. 3-3'ü bulurduk maç biterdi. Calvin Stengs. Bırakma Barko diyeceğim. O da gidemiyor artık. Dolberg 3-2 mi? Yok 4-2. Of 8-8. Toplamda uzatma dakikalarında adamlar zaten uzatma dakikalarında attı bize ya. 45 artı 2, 45 artı bilmem ne. Lan be kaleye gidiyordu top. Hadi Taha. Guendouzi. Böyle Guendouzi'ye gelince top heyecanlanıyorum ister istemez. Çünkü pek çok şey yapabilecek bir oyuncu Guendouzi. Haydi abi oradan bir etkili bir şut çıkacak gibi geliyor bana. Fahrettin attı. Fahrettin attı uzatmalarda 4-4. Pardon 4-3. Fahrettin. Ulan çocuk. Girdim maça, maçın kaderini değiştirdim be. Eyüp muhteşem bıraktı Fahrettin. Kalecinin de müdahalesi var ama uzatmalar.
Ah, bütün uzatmalarda golleri siz attınız. Ben bir tane attım uzatmalarda ve işi bitirdim. Acayip bir takım Nice yalnız. Hani Dolberg, Sukar sonradan giren, yani sonradan giren oyuncuları da çok iyi. Evet, vallahi bu maç beni çok yordu ya. 4-3 Fahrettin muhteşem. 90+3'te Eyüp Aydın'ın da oradaki kusursuz asistini göz ardı etmemek lazım. Evet, 4-3 kaybettik ama <laughs> ilk maçı 6-4 kazandığımız için bu turu geçtik. Borussia Dortmund'la eşleştik sanırım. Evet, çeyrek finalde Borussia Dortmund'la eşleştik. Aslında tatmin edici bir noktaya geldik diyebilirim. Ama bir Borussia Dortmund'u da geçip bir yarı final görmek istiyorum. Dortmund'a bakalım, inceleyelim neler var neler yokmuş. Maşallah Dinamo Kiev ile eşleşmişler. 2-1 ve 1-0 ile geçmişler. Son 5 maçta 5 galibiyet. Ligde ama çok iyi durumda değiller. Son dönemleri muhteşem geçmiş bu arada. Kupada çeyrek final, Avrupa Kupası maçlarını kazanmışlar falan. Biraz daha moral bulmuşlar. Galatasaray'ı elemişler. Bundesliga'da çok iyi değiller. 6 mağlubiyetleri var. Deplasmanlarda kaybetmişler maçların çoğunu. Kendi evinde de epey maç berabere kalmış. Nasıl oynuyorlar bir ona bakalım. Taktik diyelim. 4-3-3. Oh, Mokoko burada süratli bir oyuncu. Santraforları da maşallah abi sen nasıl bir adamsın. Bitiriciliğin düşük de o boy pos nedir ya? Bu boy posa güç 11 olmamış yani. Ama acayip bir pivot diyelim, 48,5 milyon euroya kadroya katmışlar. Jude Bellingham, Mahmut Davut ve Emrecan orta sahası. Evet, güzel. Maitland Niles. Pongracic var burada. Marco Reus hala oynuyor. Kaç yaşında Marco Reus? 34 yaşında. En golcü oyuncusu kim? 11 golle Jude Bellingham orta sahadan sürpriz koşularla gol arıyor demek ki. 9 gol Mokoko, 7 gol Giovanni Reyna. Santraforları 5 gol. Yani asist konusunda mı etkili peki? Onu merak ettim. 24 maç 5 gol 1 asist. Hücum organizasyonları çok iyi değil anladığım kadarıyla ya. Yani Bundesliga'da kaç gol atmışlar? Buralardan şöyle bir detaylı bakmak istiyorum. 45 gol atmışlar 26 maçta. 26 gol yemişler. 1 gol yemiş maç başına. Ortalamada 2 gol. 2 gol değil ama hadi düz hesap 2 diyelim. 2 atıp 1 yemişler. Her maçta gol yemişler. Ortalamayı vurduğumuz zaman 19 averajı var.
Vallahi çok şey bir rakip var karşımızda. Kadroları çok iyi. Zidane teknik direktörler ama Galtier gibi çok böyle kompakt bir oyun oynamıyorlar anladığım kadarıyla. Şöyle yapalım. Bütün sütunları otomatik boyutlandır diyelim. Evet, Jude Bellingham en önemli, en tehlikeli oyuncuları. Şimdiye kadar yapmadık ama artık bu seviyeden sonra oyunculara birebir önlemler alınması gerekiyor. Jude Bellingham'a bir tane arkadaş vereceğiz. Gerçi Jude Bellingham'a da verseniz de ne olacak bilmiyorum ama çok süratli, çok çabuk, çevik, topsuz alanı çok iyi. Hani mücadeleden kaçmayan bir oyuncu, cesaret 16, çalışkan, takım oyuncusu falan. Jude Bellingham gibi bir adamı da durdurmak çok zor olur. Ama genel olarak beklerinden de çok verim alamamış gibi geliyor. Guerreiro güzel bir bek bu da. Evet, şimdi Dortmund maçı var. Ne zaman oynayacağız bir ona bakalım. Kayserispor sonra iki Dortmund maçını peş peşe oynayacağız. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümü burada bitirelim. Kayseri maçı sonra da zaten milli takım arası var. Kayseri ve iki Dortmund maçını peş peşe oynar. Bir sonraki bölümde de bu sahneyi bitiririz. Evet, şöyle kulüp bilgisi ekranında sizlere veda edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.